Bunlar patatesli börek. Bunlar patatesli, bunlar ver. Aslında bize göre bu zam yetersiz. Niye dersen çünkü girdi fiyatlarına üç defa zam geldi. Un fiyatlarına. Bu son zamlardan sonra üç defa mesela dört yüz liralık un oldu beş yüz elli lira. Yani bize göre bu zam yetersiz. Bir de ekmeğin yani daha yüksek olması lazım ki bu ekmek israf olmasın. İnsanlar bunu alıyorlar, ertesi günü atıyorlar çöpe. Yani tonlarca ekmek her gün çöpe gidiyor. Yani bu yönden biz bak şikayetçiyiz. Asgari ücret arttı. Ondan sonra benzin, mazot arttı, elektrik arttı, doğalgaz arttı. Bu işçilerin sigortaları arttı. Ya bu maliyetler bizi karşılamıyor şu anda. Ekmek on lira olmalı bence. Ya vatandaş da haklı. Vatandaşa bir şey demiyorum, o da haklı. Ama biz de işletmeci olarak biz de haklıyız.
Ekmeğe zam geldi evet. Ee, yani neye gelmedi ki ilk başta onu sorgulamak lazım. Ee, şimdi fırıncılar da haklı. Her geçen gün bir şeylere zam geliyor. Bunları e, mecbur artık zarar etmektense bunu yansıtmak zorundalar yani. Ben sonlarına kadar ark- arkalarındayım. He, vatandaş olarak baktığımız zaman, vatandaş olarak baktığımız zaman bu zamlar fazla. Ama esnaf olarak baktığım zaman yapmaları gerekiyor gerçekten. Fırıncı tarafından baktığın zaman on lira olmalı. Esnaf olarak bakıyorum çünkü ben de olaya. Çünkü e, bir esnafın çarkını çevirmesi kolay değil. E, masrafları her gün artıyor, her gün çoğalıyor. E, ama iş aynı. Hatta azalıyor bile belki. Esnafın suçlanacak bir yanı yok bence. E, dışarıdan konuşması kolay. E, bir esnaf olduğunuz zaman bu vergi yüklerini çıkarmak kolay değil. E, her geçen gün e, bir vergi yükü biniyor sırtımıza. Ben bunları esnaf olduğum için biliyorum. Dışarıdaki vatandaş bunu bilmiyor. Ee, yani çoğu bilmiyordur öyle diyeyim. Ee, onun için yorum yapmak kolay. Ama dışarıdan sade bir vatandaş olarak baktığım zaman tamam yedi lira pahalı. Çünkü asgari ücret seviyesine göre baktığımız zaman pahalı.
Fakir fukaraya biraz para veriyorlar. Ne kadar esnaf varsa fakir fukarın cebinden parayı alamayacağız diye aklı çıkıyor. Var mı böyle bir şey ya? Yazık, günah ya. İçimizdeki hainler milletin cebinden parayı alamayacağız diye aklı çıkıyor.
Milletin milletin ekmeğini yiyip de millete düşmanlık yapılmaz ya. Esnaf, esnaf, esnaf. Devlet para veriyor, devlet yatırına da daha ne yapacak bu devlet ya? Bu hükümet daha ne yapacak ya? Günah ya, biraz insan takdir etsin ya. Ben alırım ama alamayacak insanlar var ya. Bu kadar bu millete düşmanlık yapılmaz bu esnaf. Esnaf var ya esnaf, ne kadar esnaflar varsa milletin cebinden para alamayacağız diye aklı çıkıyor. Hırsız bunlar ya. Onları kabartı tabii. Milletin ne kabartı var? Yazık günah bu millete çekilmez ya.
Hatice ablam hayırlı işler, kolay gelsin. Sağ ol Battal kardeşim. Bursa'dan yarın hepsini ne çıkarsa.
Toplam üç yüz. Evet. Adamın dibi.